Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Tinkercad'de araç ne kadar yol aldı projesiyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar, öncelikle projemize bakalım. Arkadaşlar, bir geri alayım ben şunu. Arkadaşlar, ilk önce siz Arduino R üç kartını buraya sürükleyeceksiniz. Sonra kod kısmına gelip blok yerine metini seçip devam et diyeceksiniz. Arkadaşlar, şimdi böyle olacak sizde. Ben size bir e, böyle bir kod vereceğim. Ya açıklamada ya da yorumda bulabilirsiniz. Açıklamaya bazen YouTube izin vermiyor. O yüzden yorumlara koymak zorunda kalıyorum. Bunu C T R L A ve C T R L C kısalarıyla kopyaladık. Kopyaladık. C T R L A ve C T R L V kısalarında da yapıştırdık. Arkadaşlar, önce bir kutularımıza bakalım. Ne kutusu tanımlamışız? Bu arada ben yaptım yani. Ee, size videonun kısa olması açısından anlatıyorum ki beraber, beraber yazmıyoruz. Siz bakmadan benim anlatımlarımı dinleyerek yazabilirsiniz isterseniz kendinizi geliştirmek için. Int dedim. Saniyedeki adım dedim. yedi yüz elli dedim. Int başlama süresi eşittir on dedim. Int dedim. Bitiş süresi eşittir yüz dedim. Long diye bir değişken tanımladık. Şu ana kadar hiç görmemiştik arkadaşlar bu long değişkeni. Long değişkeni arkadaşlar çok büyük sayıları tutabiliyor. Mesela sınırı arkadaşlar on dokuz karakter sınırı var long değişkeninin. Yani çok fazla sayı oluyor. O yüzden ben de bu long değişkenini kullandım. Void setup'a girersek şurada serial begin şey ayarlarını yaptım. Void loop'a girdik. For kullandım yine. Bu da bir for'lu bir uygulama oldu arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi iter, iterasyon yani iter değişkeni tanımladık. Başlama süresine eşitledik. Iter küçükse bitiş süresinden bir arttırıyor. Iter eşittir iter diyor ve artı bir diyor. Yani iteri bir arttırıyor. Serial print aracın hareket süresi diye bir yazıyor ekrana. Sonra iter değişkenin içindeki şeyi ekrana yapıştırıyor, sayıyı. Sonra, sonra toplam adım eşittir toplam adım saniyedeki adım. Yani toplam adımla saniyedeki adımı topluyor şurada. Bakın, toplam adımla saniyedeki adımı topluyor. Sonra serial print alınan yolu eşittir yapıştırıyor ve serial print'lerine toplam adım. Bu kutunun içinde ne kadar şey biriktiyse onu da yapıştırıyor ve bir boşluk bırakması için parantezi kapattım, açtım, kapattım serial print L N ile. Delay on dedim, çok hızlı oluyor. Serial print dedim, araç şu an hareketini tamamladı. Aracın aldığı toplam yol eşittir toplam adım. Yani bu ana kadar biriktirdiği toplam adımdaki sayıyı buraya yapıştırıyor ve bir boşluk bırakıyor. İsterseniz bir seri monitörü açıp göstereyim size.
Temizle, simülasyonu başlat. Çok hızlı oluyor. Çok uzun sürdüğü için on on iki hemen zaten başladım. Bakın şu an alınan yol bayağı bir fazlalaştı. Kaç oldu? yirmi iki bin oldu. yirmi beş bin falan söyle. Yani şu an bayağı bir fazla oldu. Bu altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş, o yüze gelince arkadaşlar, yani aracın hareket süresi yüze gelince bitiyor. Şöyle tamam. Arkadaşlar bakın şu ana kadar topladı alınan yoldaki bütün şeyleri. Alınan yol diye bir şey yaptım. Yani toplamadım oluyor da. Şu an hareket, araç şu an hareketini tamamladı nokta. Aracın aldığı toplam yol altmış sekiz bin iki yüz elli. Bu yüzden büyük sayı olduğu için arkadaşlar long değişkeni kullandım. Bu long değişkeni de unutmayın. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere nasıl e, yeni bir proje yaptık bu videomuzda arkadaşlar sizlerle. E, eğer videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı unutmayın ve emeğime karşılık kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bay bay.